Olacak. 5500 oldu.
Tamam, güzel. Ne yaptık başka Erhan? Ne yaptı Gizem? Söyle.
Neyi ne yaptı?
Nasıl?
Yani kredi aldı bilmiyorum.
Ha.
Sattı bir şey.
Ha bir şey yapsın mı diyorsun?
Hı hı.
Kredi alsın.
Ne kadarlık kredi alayım?
Ee, bin liralık al. Ya on bin liralık pardon.
1000 liralık.
On bin liralık.
10 bin lira kalıyorsam 1000 liralık ödemem var.
Evet.
Ee, bu hala değişmedi. Bu değişmedi. 5500.
Hı hı.
Toplam giderim değişti.
Kredi gelirse giderimiz artıyor.
Ee, artı 1000 oldu. 4500 oldu. Bundan 1000 çıktı. 1000 oldu.
Tamam, güzel. Ne yaptık Elçin? Söyle bir şey. Aldı bir şey, sattı bir şey.
Ee, bankadan e, 7000 bin lira kredi çek.
Çekti ya kızım işte şimdi.
Çektim.
Daha da aldı. Okey, daha aldı.
Bir daha Allah Allah bir daha çektirteceğim ya.
Yine çekeyim.
Düşünerek.
Bir tane çocuğun olsun.
Oh, ha, tamam. Kredi ve çocuk. Önce kredi yapalım.
Kredi ve çocuk.
Tamam önce kredi yapayım.
Çocuğun doğduğu için kredi çektim.
Değil mi?
Sen şimdi eksiği göreceksin çocuk gelsin de.
Aynen.
Dur şimdi.
700, 300.
Sen şimdi geliyor.
Şimdi çocuk masrafım
Çocuk 480'di benim. 480 yap hadi.
400 yapayım bari de <laughs> kolay olsun.
Peki. Peki.
Tamam.
Toplam gelirim değişmedi.
Şimdi do dokunuyoruz. Evet.
400 yapıyorum.
Hı hı.
Ee, 5600 oldu.
Giderimiz yine artıyor.
Gitti. Eksiye düştüm.
Evet.
Tamam. Ben şimdi söyleyeceğim. Diyelim ki sen bu 10 binlik kredi kapattın.
Tamam. O zaman buradan siliyorum.
Güzel. Burada hiçbir şey değişmiyor.
Yine ee, 10 binlik eksi 1000 azalıyor.
Tamam.
4600 oluyor. 1000 artıyor.
Çocuğu oldu bir daha ne oldu sonra?
Hı hı.
Şey, e, şey
900'e geldim.
Ve villayı aldın 700 getiriyor
krediyi kapat.
Krediyi mi kapattı?
sana.
Pasif gelir 700.
Aha.
Pasif gelir artıyor.
1200 oldu.
Tamam. Toplam gelir de artıyor.
Şunu şöyle
Her şey sırayla.
Ama ay
6200 herhalde değil mi?
aynen.
Giderimiz burada iş yok.
Toplam gider değişmiyor.
Tamam. Aylık nakit akışı artıyor. Güzel.